Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Lite oynuyoruz. Ee, e, şey ben bu oyunu yine bulmadım. Yine bu oyunu da Burak buldu.
Ben oynuyordum.
Ee, Burak oynuyordu. Hatta bu hesap onun ismi fake olan bir hesabı. Herhalde değişik değişik hesaplar mı var, doğru mu?
Evet, bir tane var.
Ee, şey
Onun adını dalga geçtim. Adamı kara yaptım, karançı.
<laughs> ee, evet, e, bugün ambar oynayacağız.
Misafir gibi işte.
Herhalde bir el ben oynarız.
İsterseniz like oynayanlar isterse bana istek atsın.
Bir el ben oynarım.
Ee, soyadım gerçekten İslam.
Ee, şurada
Tamam arkadaşlar, bakın.
ee, burada nasıl arkadaşlık atılabiliyor? İsim mi yazılıyor herhalde?
Burada hı, evet bak burada bir dakika.
Ee,
Lite'ı yeni yükleyenler için de değil.
e, herhalde şuraya giriyoruz. Evet.
Burada değil, buraya değil. Buradan arkadaşlar var. Buradan.
Sol alt köşede arkadaş.
Arkadaşlar ekle, arkadaş ekle var.
Daha sonra arkadaş ekle. Buraya isim.
Buraya isim yazın. Emru iki tane Emrullah İslam yazın. Araya basın yukarıda. Benim adım.
Bak bak.
Buradan sonra basın. Buradan. Buna basın. Bak ben zaten kendi şahsi hesabım, yani kendi hesabım diye diyor.
Evet. Ha.
Bu kendinsin, istek atamazsın. Buradan girin bana istek atın, kabul ederim.
Evet, oyunda görüşürüz.
Bilmiyorum. Sen eskiden abin oynuyordu.
Ya ben
Abim grafikler falan iyi biliyordu.
ya yine ben yine de abim oynuyordu da şimdi herhalde mola döndü.
R P G'si var.
Ben kötü oynuyorum, adamı bir şekilde öldüremedim. Şimdi devam edelim.
Aldılar galiba onu ya da saklanıyor. Neyse onu boş ver, hemen Hakikatin dürbünü aç.
Evet, orada. Evet.
Hadi.
İlk leşimiz. Çok iyi, çok iyi.
Bir leş aldı. Çok iyi değil biraz.
İlk oynamamıza rağmen bence iyi.
Biraz. O bizim adam kırmızılar.
Ha, bu adamız.
Kötü taşlar.
Oo, her tarafta ya ama ya. Ya ama ya. Evet. Tek ölüm ölüm yapalım hatta Burak.
Tamam.
Şimdi Burak oynuyor. Burak herhalde.
Hmm.
Cihazımız kötü olduğundan dolayı kasarsa kusurumuza bakmayın.
Selamun aleyküm.
Ee, o Burak iyi oynuyor şu an. Şu an üç leşi oldu. Ama can az. Can doluyor mu bunda yoksa?
Hı, kendi doluyor.
He, tamam. Bura herhalde bizim şey. M dört mü alacağız? M dört herhalde bu değil.
Evet. Evet, tam dört. On altı. On dört şey.
Evet, bence çatışmalar oldu.
Dur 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 dur. Tam buradan gel bakayım.
Bu arada sesim kısılabilir.
Selamun aleyküm.
Ee, hasta.
Aa, bu nasıl dönmeden sıkıyor lan bana?
Ama nasıl ya bu?
Lan lan lan. Gel lan gel lan gel lan. Lan.
Evet.
Lan dur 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 ya. Ya.
Mert de işte.
Arkadaşlar bir aksaklık oldu, oyun bize attı. Yeni ele mi başlıyoruz yoksa bende miydi?
Evet, sıra sendeydi. Sen başladın, evet.
Evet, Burak diyor yeni ele başlamayacağız.
İnternet gitti arkadaşlar.
Oyuna başlayınca görüşürüz.
Kusura bakmayın. İnternet bak internet.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Oyun başladı. E, bu el sıfırdan başlıyoruz. M yedi yüz altmış iki mi oynuyorsun?
Evet, M yedi yüz altmış iki bir daha iki.
Ee, ve A K ile oynuyorum. Şurada bir o var. Ee, ama bu oyun
Dürbünü aç. Dürbünü daha da iyi olur. Ben
Oo, adam
A K'ye geç, A K'ye geç hemen.
geçtim.
Adam iyi oynuyor, adam iyi oynuyor.
Ya hile midir nedir bu ya?
Arap, Arap, Arap hileler. Arap, Arap, Arap.
Ha tamam.
Aldı.
Takım arkadaş aldı.
Aldı ya.
Yine de benim için iyi. Çünkü ben bu oyunu o kadar iyi oynayamıyorum.
Burada adam var, hemen hemen hemen.
Evet. Ya.
Aa, mermi mermi. Canı birdi ya orada. Bir dakika.
Evet. Ya ama.
Lan leşini çaldı ya. Arkadaşlar dediğimiz gibi bir önceki videoda da sık sık video çekemeyiz. Dershaneye gidiyoruz ikimiz de.
Aynen, e, dershane bizi aksatabilir.
Perşembe cuma hiç çekemeyiz. Perşembe cuma geç geliyoruz.
Aksatabilir. Aa, ilk leşimi aldım. Can kendi kendine doluyordu değil mi?
Perşembe. Evet. Aa, mermim beş.
Şöyle. Aa. Ama ben de
Arkadaşlar birazdan sonra ben de grafikleri ayarlamayı bilmiyorum. YouTube'a girip yazarım. Benim grafiklerim.
bu videodan sonra yapalım bence.
Evet.
Öyle daha mantıklı olur.
Evet. Şimdilik böyle böyle idare edin.
O ikinci leş. Aa, üç. Evet.
üç. Arap galiba oyundan çıkmış gibi duruyordu.
Ha.
Şu anda canının süresi doldu şu an. Evet.
Ya ama ya.
Öldü. Sıra bende.
M dörtle ee, herhalde bir bölüm yapıyorduk.
Sen
Bir bölüm bir bölüm devam ediyoruz. Şu an on beşe beş yeniyoruz. üç leşi ben aldım.
on beşe on beş değil. on beşe altı.
on beşe altı yeniyoruz.
Gördüm seni.
Burak şimdi oynuyor. Aa, A V M miydi o?
Gördüm. Dur dur evet biliyorum.
Her yerde duydum da nasıl bir silah olduğunu bilmiyorum.
A V Çok iyi. Ha, sen A V M'yi al buradan.
Yani taramalı bir silah mı yoksa keskin nişancı mı?
Keskin.
Hmm.
Lan. Adam ikide bir kaçıyor ya.
Bu arada tekrardan söylemek istiyorum. Cihazımız kötü olduğu için ee, aksaklık aksaklık olursa sizlerden sizlerden özür diliyoruz.
Başka bir cihaza geçebilirim. Arada sırada başka cihazdan da çekebilirim.
Ee, donabilir ya da.
Hadi alayım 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 alayım. Lan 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 lan.
Ama nasıl ya?
Kolsuzluğum tuttu ya.
Yuh ya. Sıra bende.
O nasıl bir şeydi ya?
Oha, bir leş bile alamadı. Üç leşi de ben aldım.
Ben şimdi M dördü alayım bak.
Şu an kaç kaç Burak?
yirmi on. Biz kazanıyoruz.
Hı.
Arkadaşlar bu arada yoruma
Aa, oha ya, yuh ya.
nerede yaşadığınızı Arap ha, Arap'tır, hile olabilir.
Bu arada oyna oyuncu kodunuzu veya e, size en sonda size
Lan M altı değil lan. Ben dört alacaktım. Evet. Ay, ana kim taktı lan bu dört x? Lan kim girdi lan acaba?
yuh dört x miydi ya?
dört yok beş x.
Bu dört x mi?
Yok altı x. Tabii ki de.
Ya oyunda hangi x'ler var? Dürbün olarak scope.
Lazer holo. Lazerden holo. Lazer daha güzel oluyor. Lan oğlum bu nasıl şey lan? Bir kere bekleyin lan. Ben şimdi bekleyin ben, ben kaç kere hala dalga geçiyorum.
Yine bir kill daha lan. Evet, şu an öndeyim.
Ya bu nedir ya, binada işte birbirleri kapıyı açıp kapatıyor.
Bu ne? İnternet donuyor.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oluyor? Arkadaşlar sonra bu elden sonra bir, bir elde oynayacağız, sonra kapatacağız. Çünkü acil bir işimiz çıktı.
Ya belki oynamayabiliriz.
Evet.
Ama ya ben çok kötü oynuyorum ya.
Ya hile var mı? Hayır, ben şimdi bir elimi elimi çıkartayım.
Ya ama oyuna bak ya. Bu ne ya?
Ya da ne olmasın?
Sen aldın ya.
Doğru ya.
Ben silah değiştirmem.
Lan internet
Ama internet ya. Ha, tamam. Okey, devam ediyoruz.
kayayım hemen, zıpla.
Ee, bu süreli mi yoksa?
Ne?
Bu kaçta bitiyor?
Hı? Kırkta.
Ee, bu arada arkadaşlık isteği atıp beraber oynayabiliriz. Hatta video içerisinde de oynayabiliriz.
Evet.
İsterseniz tabii. Ee,
Ama sesimizi açamayız.
aynen.
Siz... Lan lan oğlum kasıyor lan ben. Gel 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 gel.
Hadi ya bir türlü aa öldü.
Aynen. Kasmayın var ya ben.
Şu an sıra bende. yedi değil mi Burak bunun ismi?
Evet, evet. Benim bayağı bir kasıyor. Belki cihaz değiştiririm. Birkaç videoluk. Belki telefondan oynar, şimdi tabletten oynar. Zaten ilk bir videomuzda dediğimiz gibi.
Evet, bileş de aldım Burak bu arada.
İlk, ilk, ilk videomuzda dediğimiz gibi arkadaşlar. Wow. Biraz yorumaya gidiyorsun ya. Ya senin şansına kasmıyor ya. Böyle işim var ya. Son bu arada on dört, yüz otuz altı, otuz yedi.
Bu arada kayıyorlar. Nasıl?
Lan iki kere bak ayakta, ayakta koşarak.
Ha. Ha, tamam, öğrendim.
Koşarak.
Ya bu kadar çok kasan bir daha görmedim.
Arkadaşlar,
Ee, bu arada ee, şey belki başka oyunlar da oynarız ama P U B G Lite'ı
arkadaşlar YouTube'u da e, arada sırada çok çekemeyiz. Bayağı bir çok bir falan video çekemeyiz. Yani bir hafta bir bir iki gün. Arkadaşlar çünkü biz taşınacağız. Yani yakına taşınacağız da. Bizim burada çok var, hemen şokun karşısına taşınacağız. Belki bisikletten gelirim, hemen yakın.
ya bence o sıkıntı olmaz da biz şimdi şu anki videoya bakalım.
Aslında YouTube'u da birleştirip yapabiliriz.
Aa, yendik mi?
Biz kazandık, evet.
Evet, çok iyi. Ana menüde görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, menüye döndük.
Menüye geldik şu anda.
Ee,
İşte dediğim gibi belki şey değiştirim biraz. Ama çok sık çekemeyim onu. Çok sık çekemeyiz.
arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Evet.
İyi günler.
Görüşürüz.
Bay bay.